Her şey yanlış olsa da bir tane iyi bir şey oldu.
Neymiş? Biliyor musun Sanskar? Bu annemin de ilk karvaçutu.
Hepsi senin sayende oldu Swara.
Hayır. Senin yardımın olmasaydı bunu yapamazdım.
Bir şey daha var. Bu puja ve oruç. Bunları görevimizi yerine getirmek için yapıyoruz. Bunların hiçbir önemi yok. Ama senin için çok önemli olduğunu biliyorum. Merak etme. Bunlar bizim durumumuzu etkilemeyecek. Biz arkadaşız ve hep öyle kalacağız. Hadi.
Lakşya, ben buradayım. Senin ömrün uzun olsun diye ben karvaçut orucu tuttum. En azından bana bakabilirsin.
Sanskar ne oldu? Aa, Sanskar?
Sanskar!
Sanskar? Sanskar, otur şöyle.
Tamam, yok bir şey.
Hey, iyi misin? Gel, gel otur
Sanskar!
Tamam.
şöyle, hadi.
Ne oldu Sanskar? İyi misin oğlum? Benim başım dönseydi anlardım. Sana ne oldu peki?
Anne.
Peder Bey, siz anlarsınız. Sanskar'a bakar mısınız lütfen?
Sanskar, sen bugün yemek yedin mi?
Damadından biraz ders almalısın. O da oruç tutmuş.
Baksana Lakshya. Sanskar Swara'yı ne kadar seviyor.
Hadi hadi orucunuzu açın. Benim bir şeyim yok, iyiyim ben. Hadi. Neden öfkeyle bakıyorsun? Bak üzgünüm.
Neden ki? Oruç tuttuğun için mi?
Hayır.
Herkesin önünde bayılıyordum. Kimsenin bilmesini istemiyordum. Senin de. Ama işte bunu da başaramadım.
Senin oruç tutmana ne gerek vardı ki?
Ne demek ne gerek vardı?
Yani sen...
Bak Swara, senin oruç tutmanı engellemedim. Sen de beni engelleyemezsin. Ne yapıp ne yapmayacağıma kendim karar verebilirim, tamam mı? Sen söyleyemezsin. Şimdi çabuk ol, karnım çok acıktı.
Lakşya. Ay orada ve ben buradayım. Sen kime bakıyorsun?
Önce sen iç. Benden daha çok ihtiyacın var.
Gördün mü Şeker? Bu ikisi asla ayrılmaz.
Evet öyle. Çok doğru söyledin Şarmişta. Ben de bu kızın benim gelinim olmasını istemiştim. Hep yanında olsun.
Yeter yeter.
Hadi içeri girelim. Hadi.
Peki, hadi.
Sanskar, seninle konuşmak istiyorum.
Ne oldu Laksh'i? Lucky beni dinle.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bana Swara'yı sevmediğini söylemiştin. Ragini'yi ifşa etmek için yalan söylemiştin hani. Neden oruç tuttun? Oruç tutarak ne kanıtlamak istiyorsun? Swara boşanmayı neden istemiyor bilmiyorum. Sen de bunları yaparak kafamı çok karıştırıyorsun. Bak Sanskar, Swara'yı sevdiğimi biliyorsun. Ben onunla evlenmek istiyorum. Ama sen... Bak Sanskar, ne olduğunu bana açıkça söyle. Ne bakıyorsun söylesene.
Konuşmama fırsat vereceksen konuşurum ben de. Senin derdin ne? Önce onu kendinden uzaklaştırdın ve hata yaptığını anladığın zaman da karşındaki insanı üzme pahasına yapmadığın şeyi bırakmıyorsun. Üzüyorsun onu. Senin yaptıklarını unutamadığı için karşılık da veremiyor tabii ki. Ama bu senin umrunda değil. Swara'nın ne isteyip ne istemediği, onun mutluluğu...
Sanskar, bana ders verme. Soruma açıkça cevap ver.
Evet, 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 evet. Ben Swara'yı seviyorum. Swara'yı seviyorum. Sana yalan söyledim. Çadırın önünde sarhoşken söylediklerim gerçekti. Ama Swara'dan bir şey beklemiyorum. Beni sevmesini sağlamaya çalışmıyorum. Evet, bunu düşünmek beni üzüyor. Swara asla benim olmayacak. Beni sevmeyecek de. Ama ben onun bunu bilmesini istemiyorum. Tıpkı bugün oruç tuttuğumu kimsenin bilmesini istemediğim gibi. Ama hata yaptığım için herkes öğrendi. Ve bu yüzden çok kötü hissediyorum. Ben Swara'yı üzmek için sevmeye başlamadım Lucky.
Ben onun üzüldüğünü görmek istemiyorum. Çünkü şunu biliyorum ki kaderde yazılı olan her aşk hedefine, hedefine ulaşır.
Aşk ulaşır.
Ve ben kendi aşkımı kaybettim.
Bu söylediğin benim yüzümden mi?
Olabilir, olabilir, olabilir.
Bu yüzden sana Swara'dan boşanmanı söylediğim zaman sen...
Sana daha önce de söyledim Lucky. Swara'yı hiçbir şeye zorlamayacağım. Çünkü başkaları gibi zorla hak iddia edip insanların hayatlarına müdahale etmem.
Açık söyle Sanskar. Kim gibi zorla hak iddia edip hayatlarına müdahale etmezsin?
Senin gibi, senin gibi.
Ha. Şimdi anladım. Senin hala ümidin var ve oruç tutma numarasıyla Swara'nın evliliğinize şans vermesini sağlayacaksın. Ama bir şeyi unutuyorsun Sanskar. Swara bu orucu Ragini'nin zoruyla tuttu. Eğer olmasaydı...
Değişmemişsin Lucky. Hep aynı. Dediklerimi dinlememişsin. Sadece ne duymak istiyorsan onu duymuşsun. Ne dedim ben sana? Swara'dan bir beklentim yok benim. Onun beni asla sevmeyeceğini biliyorum. Beni asla hayatına kabul etmez o. Şunu anla Lucky. Birini sevmekle o kişinin seni sevmesi farklı şeyler.
Roman gibi konuşmanı anlamıyorum Sanskar.
Eğer bunu anlayamıyorsan Ragini ile olan evliliğinden nesi farklı? Sonuçta aşkını elde etmen için önündeki engel o.
Çok fark var. Çok fark. Sen bizi nasıl karşılaştırabilirsin?
Sadece duyguları karşılaştırdım.
Ben senin bana anlatmaya çalıştıklarından sadece tek bir şey anlıyorum. Swara. O benim sevdiğim kız. Yine hayatımda olmasını istediğim kız. Bak o kız beni seviyor abi. Tek sorun da senin de onu sevmen ve aramıza girmeye çalışman.
Hayır Lucky. Öyle bir şey yapmıyorum.
Ama onu seviyorsun öyle değil mi?
Evet, onu seviyorum, onu seviyorum. Ama bu benim sorunum.
Üzgünüm abi. Herkes Swara için oruç tuttuğunu gördü. Herkes evliliğinizin normal olabileceğini düşünmeye başladı. Bu sadece senin sorunun değil. Eğer Swara'dan hiçbir beklentin yoksa neden oruç tuttun? Ben söyleyeyim mi? Çünkü Swara'nın gözüne girmek istiyorsun. Bak Sanskar senin için ne büyük bir şey yaptı dedirtmek istiyorsun. Ve Lakshya? O bir şey yapmadı. <laughs> Gerçekten abi. Sen benim sevgimle yarışıyorsun. Sen ne kadar alçaldın Sanskar.
Ne saçmalıyorsun sen? Seninle konuşmanın bir anlamı yok. Asla anlamayacaksın. Swara'yı elde etmenin benim için zor olmadığını anlamayacaksın. Eğer kabul etmesini isteseydim, kabul ederdi zaten. Ama bunu yapmayacağım. Çünkü evlilik kalplerde hayat bulur. Zorla değil. Ve ben senin gibi zorla devam etmekten hoşlanmıyorum. Lucky, yine beni yanlış anladın.
Lakşa, buradaymışsın. Ben de aşağıda seni arıyordum. Biliyor musun? Annem, babam, büyük babam ve babaannem giderken Swara'nın evliliğinde ömür boyu mutlu olmasını dilediler.
O da Sanskar gibi bir kocası olduğu için çok şanslı olduğunu söyledi. Çünkü kocası da bugün onun için oruç tuttu. Gerçekten. Sanskar Swara'yı ne kadar çok seviyor. Swara da onu. Neyse. Hayat onun. Baksana Lakshya. Sen de Sanskar gibi benim için oruç tutmayı düşünseydin eğer... Lakshya, Lakshya nereye gidiyorsun?
Birazdan dönerim Ragini.
Bütün konuklar gitti Lakshya ve herkes bizi yemek masasına bekliyor.
Ben aç değilim.
Seni o kadar çok seviyorum ki Lakshya. Ama aşkın için böyle savaştığını görmek hoşuma gidiyor. Belki artık sevdiğini başkasıyla görmenin nasıl bir şey olduğunu anlarsın. Günlerdir çektiğim acıları bugün anlarsın sen de. <sighs> Aşk çok kötü bir şey. Kötü bir şey. Devam etmeliyim. Devam etmeliyim.